Siz e, cumartesi annelerinden tutun Gezi'ye, açıkçası benim e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hani benim bölgemden aday olsanız rahatlıkla oy vereceğim isimlerden birisiniz. Birbirimizi hiç tanımasak, yüz madde koysak herhalde doksan sekizinde benzer bir tepki veririz. Yani sınıfsal sınıfsal mücadele, kadın hareketinin gücü, Türkiye'nin anti-emperyalist karakteri, Kürt meselesindeki tutum dahil olmak üzere ben sizi takip ediyorum.
Mutlaka.
Üstelik e, İlhan Cihaner'le olduğu gibi yakın bir e, dostluğumuz olmadı. Yani bu özel olarak tercih etmedim ama sizi tanısam, e, yani tanıyorum ama memnuniyet duyarım. Çünkü sonuç itibariyle çizginizi biliyorum. E, engelleri de tahmin ediyorum. O yüzden bazı konulardaki fikriniz benim için önemli. Bunlardan bir tanesi şu. Ben simgesel buluyorum bunu. Allah aşkınıza bir milletvekilinin çocuk gibi kendi genel başkanını sanki A K P'yi yenmiş gibi, denize dökmüş gibi hoplaya zıplaya davranması bir grup başkan vekilinin, Ali Mahir Bey'in size ne düşündürdü? Ben Türkiye açısından büyük bir felaket olduğunu düşünüyorum. Seçmen şöyle düşünebilir. Ya o genel başkan seni getirdi, biz sana oy verdik. Demek ki senin genel başkanın kötüymüş gibi bir duygu olmaz mı? Bir tür Meral Akşenerlik değil mi?
Yani e, bu abartılı e, tepkiler partileri çok ciddi yaraladı. Yani bizim Türkiye'yi yeniden demokratikleşmeye, demokratikleştirmeye ihtiyacımız var. Bunun için de e, kendi genel başkanımızı e, kaybetti diye havalara uçmanın alemi yok. Biz en son toplum olarak e, iki bin ikide Dünya Kupası'nda biz toplum olarak sevinmiştik. Birilerinin acıları birilerini sevindiriyor, birilerinin e, üzüntüleri diğerlerini hiç e, ilgilendirmiyor. E, biz böylesine birbirinin acılarına ve sevinçlerine ortak olmayan bir toplum haline dönüştürüldük ve bunun parti içine de sirayet etmesi üzücü ve partiyi yaralayıcı e, bir durum. E, bunu e, kabul etmek mümkün değil. E, Ali Mahir bizim beraber çalıştığımız bir arkadaşımız, e, uzun süre birlikte görev yaptığımız bir arkadaşımız. E, hiçbir şekilde yakışmadı diye ifade edeyim ama uzun süredir bir hazırlık vardı arkadaşlarımızın. Bu hazırlığı sonucunda kendilerine göre zafer edasıyla kutlamaları kabul edilebilecek bir şey değil.
Ali Bey, e, beni üzen şu, e, gerçekten siz dört kişi olarak kaldınız, öyle görülüyor. İlhan Cihaner'i parlamento dışına ittiler. E, siz varsınız. E, pek de başka kimse de yok. E, başka kimler var bilmiyorum.
Orhan Sarıbal vardı o dönemdeki kalan arkadaşlarımızdan.
Evet, Orhan var.
İşte Niyazi Nefi Kara vardı. İşte İlhan Cihaner ve ben vardım. Ben sol kanat dediğimiz grubun şu anda eş sözcülüğünü yapıyorum ve soldaki bütün grupların bir araya gelmesi için mücadele veriyorum. E, İlhan Bey de e, bireysel olarak ve bir grup arkadaşıyla birlikte o gelecek için biz e, şeyini sürdürüyor. E, Orhan Bey e, bu dönem e, Sayın e, işte Genel Başkan'ın böyle rencide edilerek gönderilmesine karşı olduğu için bir tutum aldı e, ve şu an parti meclisinde e, orada mücadelesini yine sürdürüyor. E, Nefi Kara biliyorsunuz Baykal'ı geçen bir arkadaşımızdı. O da şu anda benim gibi e, hekimlik yapıyor e, Antalya'da o da e, beyin cerrahi uzmanı olarak. E, şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin tabandan gelen ve ön seçimle gelen e, milletvekilleri maalesef çok az kaldı ve çoğu e, tabiri caizse e, tasfiye edildi. E, bu işte kendi öz değerleriyle ve kendi öz kabul görmüş olan milletvekilleriyle değil de işte e, çok gerilerde olanlar birilerinin adamı, birilerinin insanı olarak e, devam edenler var ve bunlar partiye sahada fayda sağlamıyor. Bizim derdimiz parti, yani biz bu işi sürekli yapacak olan insanlar değiliz ama e, yerimize e, konan ya da işte bir ön seçim yapılsın, kim vatandaş üyeler seçiyorsa onu seçsin. E, ancak e, biz burada bakıyoruz ki e, birileriyle ekip olanlar e, bir yere getiriliyor. İbrahim Kaboğlu gibi bir anayasa profesörü bu dönem listeye konmadı. Nedir? Bu işte ekipleşme siyaseti içerisinde. Halbuki Türkiye'nin ihtiyacı var ve her gün ben e, resmi gazeteyi takip ederim ve orada hala Sayın e, Kaboğlu'nun hazırlamış olduğu o başvurular sabahlara kadar hazırladığına ben şahidim. E, günlerce uğraştığına, aylarca uğraştığına bazı başvuruları ben şahidim. O kişi şu anda yok ve bizim Anayasa Mahkemesi'ne başvuruları yapacak arkadaşlar kimler şu anda bilmiyorum. E, yani birçok e, bu konuda partiye faydalı, topluma faydalı olan insanların dışarıda durup e, onun yerine e, birileriyle ekip olanların, ki ben burada isim vereceğim. Sayın Erdoğan Toprak Kılıçdaroğlu'nun çok yakınında bir kişiydi. Kendisi Kılıçdaroğlu'nun yanındaymış gibi yapıp kendi taşıdığı bütün kadroları e, Ekrem Bey'in yanına ve Özgür Bey'in yanına gönderdi. Ve bu arkadaşlar maalesef e, yani Erdoğan Bey de bana göre partiye çok e, pozitif katkılar sağlayan birisi değildi. Ancak bu arkadaşlar şu anda A takımında. E, o arkadaşların e, çok katkı verebileceğini partim adına e, düşünmüyorum. E, ve ben isterdim ki çok daha etkin olabilecek olan insanlar oralarda yer alsınlar ve parti çok daha güçlü.
Peki Ali Bey, Ali Bey, şu söylediğiniz çok enteresan. Yani ben ben anlayamıyorsam yurttaşların bunu anlama ihtimali herhalde hiç yoktur. Çünkü kulisleri bilmezler. Ya D S P'de Erdoğan Toprak. Efendime söyleyeyim, Ecevit'in adamı Erdoğan Toprak.
Ve Ecevit,
Ondan sonra Kılıçdaroğlu, e, Baykal'ın adı, Baykal'ın adamı Erdoğan Toprak, Kılıçdaroğlu'nun adamı Erdoğan Toprak, Ekrem'in adamı Erdoğan Toprak.
Baykal. Baykal.
Ben şimdi tersten mi düşünmeliyim acaba? Yoksa bunların hepsi mi Erdoğan Toprak'ın adamı? Erdoğan Toprak kimin adamı? Sermayenin mi? TÜSİAD'ın mı? Üstelik şöyle enteresan bir şey var. Erdoğan Toprak ne bir ön seçim kazanabilir, ne bir parti meclisine girebilir. Hiçbir şeyi yoktur. Ama medya kurulmaya çalışıldığı zaman kimse konuşmuyor. Ona paralar teslim edilip git televizyon kur dendi. O televizyon çöktü, mahvoldu. Bunu biliyoruz. E, Halk T V'de işleri o gördü. Herkes de işleri o gördü. Allah aşkına Erdoğan Toprak kim? Üstelik Erdoğan Toprak bir de ben Aleviyim kontenjanından gidiyor. E, pirocular mahvolurken tırnak içerisinde sizin dediğiniz gibi e, Erdoğan Toprak'ın iki tane Alevi çocuğu, e, bir tanesi Kartal, bir tanesi Beşiktaş e, saltanat sürüyor. Ben anlamadım bütün bunları. Nasıl oluyor? Bu sistem nasıl kuruluyor? E, öğrenmek zorunda kalıyoruz. Ama Erdoğan Toprak kim? TÜSİAD'ın adamı mı? Kimin adamı?
Vallahi benim adamım değil, o kadarını söyleyebilirim. Yani ön seçimle de gelen birisi değil. Fakat her zaman etkin olmayı başarabilen bir e, kudreti var. Ama bir ön seçime girebilmiş değil. E, parti meclisinde aday olduğunda da genel başkanın listesinde olsa dahi e, çok zor seçilebilen bir arkadaşımız. Yani bu olayı kişiselleştirmek açısından demiyorum. Yani bir sistem var ve bu sistemde genel genel başkan etrafında e, bugünü yaşatanlar ve bize karşı bu yanlışları şiddetle savunanlar, biz ön seçim diye orada kendimizi yırtarken ve ön seçim kararı o kurultayda çıkmışken e, onu iptal etmek için il başkanlarına baskı kuranlar bugün değişim diyorlar, demokrasi diyorlar.
Ama kişi değil bir sistem. E, e,
Bizim o değişiklik önergelerini ellerinin tersiyle hiç kapaklarını açmadan attılar. Ve on iki Eylül Anayasası bile bize ön seçim yapma imkanı veriyor. Her seçim takvimi açıklandığında erken seçim bile olsa altmış gün süre veriyor. Erken seçimde dahil. Diyor ki şu tarihlerde hakim denetiminde ön seçim yapabilir partiler. Merkez e, yönetim kurulları, karar organları bize hangi bölgede hangi yöntemle seçim yapacaklarını, aday belirleyeceklerini e, göstersinler ve biz oralara sandık kuralım ve hakim denetiminde bu seçimleri yapabilelim diyorlar. Bunu on iki Eylül faşist junta anayasası bile müsaade ediyor. Yeter ki yapmak istesin her bir siyasi parti. Sadece Cumhuriyet Halk Partisi değil. Her parti bunu yapabilir. Yapmalı, yoksa İYİ Parti'nin Urfa'da olduğu gibi, İstanbul'da olduğu gibi E, adayları bir bir işte Ankara'da olduğu gibi adayları bugün yarın peş peşe geçtiğini görüyoruz. Ve bunların e, adaylıkla ilgili e, bizim bir arkadaşımızın bir tabiri vardı e, Beylikdüzü'nden, sektörel yatırımcı derdi. Yani siyaseti bir sektör olarak görüp buraya para yatırıp para kazanma aracı olarak gören bir anlayış.
Beylikdüzü örneğini bilerek mi verdiniz?
Nasıl?
Beylikdüzü örneğini bilerek mi verdiniz orada?
Yok, gerek değil. O söyleyen arkadaş Beylikdüzü'nden olduğu için. Ee,
Ha, yani ilçenin belli bir simgesi var da o yüzden <laughs> merak ettim.
yani orada aktif görev alan bir arkadaşımızın bir tanımlaması, e, partide aktif görevi olan bir arkadaşımızın tanımlaması. Yani şöyle, yani bu siyaset sektör değil. Allah aşkına bu demir çelik sektörü değil, efendim turizm sektörü değil. Siyaset solda kamu adına yapılan bir şey. Sağ partiler bunu sektör haline getirmiş olabilir ama Cumhuriyet Halk Partisi böyle kullanılmamalı. Buna tevessül edenlere de müsaade etmemeli.